Oturun çocuklar.
Sayın Başkanım.
Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız öğrencilerimize ödüllerini takdim ediyorlar.
Mustafa Kemal Atatürk baş öğretmenimiz, Ulu Önderimiz olmak üzere ebediyete intikal etmiş tüm öğretmenlerimizin önünde saygıyla eğiliyorum. Tekrar gününüz kutlu olsun.
Efendim bir de toplu fotoğraf. Evet, öğrencilerimiz için güçlü bir alkış rica ediyoruz sizlerden. Öğrencilerimize teşekkür ediyoruz. Üçüncülük kupası Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız tarafından takdim edilecektir, arz ediyorum efendim.
Sayın Başkanım.
Ve kocaman alkışlar onlar için geliyor. Kendilerini yerlerine alıyoruz.
Bunları davranış halinde göstereceğime, bütün görevlerimi, Türk milli eğitiminin amaç ve temel ilkelerine uygun olarak yapacağıma, öğrencilerimi bu doğrultuda yetiştireceğime, namusum ve şerefim üzerine and içerim.